Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere sadece on dakikada hazır olan tencerede sufle tarifi vereceğim. Ani misafirleri canınız tatlı şeklinde kolayca hazırlayabileceğiniz bir tarif. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. İşte tarifim. Karıştırma kabına iki tane yumurta ve bir çay bardağı şekeri alalım. Çırpıcıyla iki dakika çırpalım. Daha sonra üzerine bir çay bardağı süt ve bir çay bardağı sıvı yağ ekleyelim. Tekrar karıştıralım. Son olarak üzerine bir su bardağı tepeleme un, iki yemek kaşığı kakao ve bir paket kabartma tozunu ekleyip tekrar karıştıralım. Evet arkadaşlar, kek hamurumuz hazır. Fincanların yarısına gelecek şekilde kek hamurumuzu paylaştıralım. Daha sonra tam ortasına bitter, sütlü ya da kahvaltılık çikolata koyalım. Ben bitter çikolata kullandım. Fincanlarımızı genişçe bir tencereye alalım. Fincanlarımızın yarısına gelecek şekilde sıcak su koyalım. Bu da tencerede sufle yapmanın bir püf noktası.
Tenceremizi ocağa alalım. Altı açık şekilde kaynamaya bırakalım. Suyumuz kaynamaya başladı. Tenceremizin kapağını kapatalım. Ocağımızın altını tamamen kısalım. yedi dakika bu şekilde pişirelim. Daha yoğun kıvamlı olmasını istiyorsanız sekiz dokuz dakika kadar pişirmeniz yeterli olacaktır. Suflelerimizi kontrollü pişirelim. Evet arkadaşlar, suflelerimiz pişti. Ocağın altını kapatalım. Suflelerimizi suyun içinden çıkaralım. Son olarak üzerine pudra şekeri serpelim. Evet arkadaşlar, on dakikada hazır olan suflemiz servise hazır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Bana destek olmak için videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki birbirinden lezzetli tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.